Salgınla birlikte geçilen uzaktan eğitim sistemi teknolojik altyapı sorununu da beraberinde getirdi. Bu kapsamda Balçova'da yıllardır süregelen üniversiteyi kazanan her öğrenciye bilgisayar ya da çeşitli hediyeler verilmesi uygulaması bu yılda devam edecek.
Sözel birincisi
YKS sonucuna göre bir üniversiteye kayıt yaptıran öğrencilerin kayıtları tamamlandıktan sonra bilgisayarlar dağıtılacak.
Öztekin, Kardelen
Yaptıkları bu hizmetin bu yıl çok büyük bir önem kazandığının altını çizen Balçova Belediye Başkanı Fatma Çalkaya eğitimde adalet vurgusu yaptı.
Öncelikle eğitimde adalet olmalı diye düşünüyoruz. Bu anlamda belediye olarak biz ekonomik anlamda yeterli koşullara sahip olmayan velilerimize, öğrencilerimize elimizden geldiği kadar ortaokuldan başlayarak eğitim yardımı yapmaya başlıyoruz. Dershane yardımı, gerekse kıyafet yardımı, kırtasiye yardımı. Daha önceki belediye başkanımız bunu 15 yıl çok iyi bir şekilde yaptı. Ben de bu yıl katlayarak devam ettirmeye çalışıyorum.
bizim. Hepinize teşekkür ediyoruz.